Sevgilerini, saygılarını sunuyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Teşekkür ediyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Sevgilerini, saygılarını sunuyor. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar diliyor.
Sevdalarıyla Selam verip selamları.
Tüm esnaf arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ediyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Sevgilerini, saygılarını sunuyor.
Bereketine, Durusu'nun bereketine inanıyorum. Yıllar önce, yıllar önce bin dokuz yüz yetmiş beş yılında gelmiştim. Rahmetli Nihat abi sendika başkanımızdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Milletvekili oldum. Tekrar Terkos'a geldim. Belediye başkanlığı görevinde tekrar Terkos'tayım. Ben Terkos'un örfüne, töresine, geleneklerine, Terkos'taki gençlerin güzelliğine, büyüklerimizin de ağırlığına inanıyorum. Terkos'a selam verip selamları almaya geldim. Bereketli sofraları kurmaya geldim. Büyüklerimizin hayır duasını almaya geldim. Renkli halaylarda Terkos Terkos diye sizlerle coşmaya geldim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Terkoslu olmanın onurunu, gururunu hep birlikte inşallah yaşayacağız. Engin kardeşimle birlikte aranızda bulunmaktan son derece mutluyum. Çatalca'nın en önemli noktası, İstanbul'un en önemli noktası Çatalca'da, Durusu'da, Terkos'ta. Biraz sonra bütün köyleri arkadaşlarımla birlikte dolaşacağım. Ama görüyorum ve bakıyorum, Terkos biraz, biraz daha fazla ses verecek. Zannetmeyin ki Terkos'u başka yere bağlamakla, Terkos'u belediye olarak yok etmekle mutlu olacaklar. Hayır, Terkos hak ettiği noktaya inşallah ve inşallah ulaşacak. Hep beraber pazara yetişiyoruz. Hep beraber el ele kol kadar gençlerin yapmış olduğu çalışma gözümden kaçmadı. Muhteşem bir çalışma yapılmış. O çalışmalar değişimin umudu. O çalışmalar Terkos'un güzelliği.
Öğretmenler nerede? Diğer kurucular ne? Üç kelime söyleyeyim. Bana şimdi soracaklar. Sarıgül, Terkos'a gittin, üç kelimeyle Terkos'ları anlat diye üç kelime söyledim. Terkoslu, yiğit insan, mert insan, sofrası geniş insan. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Başkanımız Sarıgül. Sağlıklı günler temenni ediyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Ailenizle birlikte, çoluğunuzla, çocuğunuzla mutlu, sağlıklı. Türkiye ona inanıyor, Türkiye ona güveniyor. Türkiye sunuyor. Sağlıklı günler temenni ediyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Sayın Başkanımız Sarıgül. Geleceğimizin ve Türkiye'mizin lideri Sayın Mustafa Sarıgül çamlarında diyor Durusunlar. Türkiye'nin sana ihtiyacı var diyor Durusunlar. Türkiye'nin size ihtiyacı var. İnsanlığın size ihtiyacı var. Sonsuz teşekkür ediyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Sevgi, sağlıklı, huzurlu günler temenni ediyor Sayın Başkanımız. Başarılar temenni ediyor. Mutlu, sağlıklı, huzurlu günler temenni ediyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Hayırlı işleriniz olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler temenni ediyor. Sevgileri temenni. Sonsuz teşekkür ediyorum. Çare, sensin Sarıgül. Sonsuz teşekkür ediyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Muhtarlarımızla, bir muhtarlarımıza sonsuz teşekkür ediyor. Hayırlı müşteriler temenni ediyor. Sağ olun teyze. Ellerinizden öpüyor Sarıgül. Sağ olun. Sevgilerini, saygılarını sunuyor. Hayırlı müşteriler temenni ediyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Sevgilerini, saygılarını sunuyor. Mutlu, sağlıklı, huzur dolu günler temenni ediyor. Allah kazancınızı bol eylesin diyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımız Sarıgül. Esnaf arkadaşlarımıza Sarıgül. Allah birliğinizi, beraberliğinizi sağ olun. Sevgilerini, saygılarını sunuyor. Mutlu, sağlıklı, huzur dolu günler temenni ediyor. Sevgilerini, saygılarını sunuyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Komşularımızla birlikte sizleri saygıyla, sevgiyle, coşkuyla kucaklıyor.
Seni seviyorum demeye sevgili.
Dostları görmekten son derece mutlu oldum. Ablama çok teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğu ilgiye çok teşekkür ediyorum. Bir de görüyorum ki evlerinizden çıktınız, geldiniz, büyük bir umutla, büyük bir mutlulukla geldiniz. Ben de size şu sözü veriyorum. elli iki İslam ülkesi içerisinde demokrasiyle, özgürlükle, bağımsızlıkla, inançlara saygılı laiklikle yönetilen ülke Türkiye Cumhuriyeti ise bunu Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına borçlu. Atatürk'ümüz burada, Atatürk'ümüz sizin evladınız, Atatürk'ümüz sizin hemşehriniz, sizin evladınız. Biz de hep beraber evlatlarınız olarak bu emanete sahip çıkmaya çalışacağız. Fırat Aykut Başkanımız, Engin Akman Başkanımız, Mustafa Sarıgül o mektebin, bu mektebin talebesiyiz. Biz gücümüzü bulunduğumuz koltuklardan almayız. Biz gücümüzü önce Allah'ımızdan, sonra da Terkos'tan alırız. Bütün çalışma arkadaşlarımla birlikte büyük bir umutla aranızdan ayrılıyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yılıydı. Milletvekili adayıydım. Buralara geldim. Her tarafı dolaştım. Ve sözlerimden ebediyete intikal eden rahmetli Çağlayan ablaya da rahmet diliyorum. O günlerde Belediye Hadımköy Belediye Başkanımız Özcan Taşkın Paşa da Allah'ından rahmet diliyorum. Geldim, hayır duanızı aldım. Türkiye'nin sizlerin sayesinde en genç milletvekili oldum. O günden bugüne hep bağımız devam etti. Genel Başkanımız Sayın Erdal İnönü'yü, İnönü'yü de buralara getirdim. Birlikte olduk. O hak dünyada Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Bugün de yine ben yirmi iki sene sonra Durusu'dayım, Terkos'tayım. Sizin güzelliğinize, Terkos'un bereketine, Terkos'un güzelliğine hep inanıyorum. Niye Terkos'tayım? Niye Terkos'tayım? Siz büyüklerimizin hayır duasını almaya geldim. Ben dün sizleri mahcup etmedim. Bugün mahcup etmiyorum. İnşallah yarın da mahcup etmiyorum. Ne? Ne istiyorsun? Canım benim, çok güzel. Bunu bu Fırat abi duysun bunu. Bu. Çok teşekkür ederim. Bir şey söyleyeyim. Bakın arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Allah'ım bu dostluğumuzu bozmasın. Bu muhabbetimizi bozmasın. Nerede, hangi makamda olursak olalım, biz örflerimizi, törelerimizi, Geleneklerimizi koruyacağız. Büyüklerimize olan saygımızı koruyacağız. Küçüklerimize olan sevgimizi koruyacağız. Ve ben gerçekten sizlere şöylesine bir bakıyorum. Çok güzel bakışlarınız var. Çok güzel şöyle bir e, allı, şanlı, içten bakışlarınız var. İnşallah ben ve arkadaşlarım bu bakışlarınızı boşa çıkarmaz. Vakit sağ olun. Bir şey söyleyeyim size, bir şey söyleyeyim size. Evinizdeki o güzel ipek bayrakları hazırlayın. Evinizdeki o güzel ipek bayraklar yastığın altında duruyor. Onları hazırlayın. Bismillah diyeceğiz. Hep beraber ayağa kalkacağız. Büyük bir mücadeleye başlayacağız. O mücadelenin sonunda da Türkiye Cumhuriyeti'ni hak ettiği noktaya hep beraber götüreceğiz. Ah canım ya. Ah canım. Çok eski partilim. Çok eski. Yani konuştuğum yirmi beş sene önceyi konuşuyorum. Canım benim. Fehmi Sağlam, Fehmi abi. Ah canım benim. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın ki bu kardeşiniz ve bu evladınız gücünü hiçbir zaman bulunduğu koltuklardan almadı. Kibirlenme olmadan, böbürlenme olmadan yolumuza devam edeceğiz. Kibirlenenleri ve böbürlenenleri Allah da sevmez, kul da sevmez. Bir olayımız şu var, unutmayın, Terkos Durusu görev verir. Nasıl görev verir biliyor musunuz? Bir bazen para verir, bir makam verir. Paranız çok olabilir, makamınız da çok yüksek olabilir ama adam olmazsanız ne işe yarar? Önemli olan adam olmaktır, önemli olan mütevazı olmaktır. Kızlar, sarılar yakışmış. Kırmızılar, dur bakalım kırmızılar. Onların, e, dur, onların önüne gidelim. Sarılar bol miktarda sandıklarda sarı güller açacak. Hiç merak etmeyin. Ah ben sana Konu Kolu Başkanı olduğum dönemlerde güzelliklerimiz vardı. Gerçekten sendika başkanlığımızı yapan rahmetli Nihat abiye de Allah'ımdan gani gani rahmetler diliyorum. Çok çok önemliydi. Demirel'le temasları vardı ama ayrım yapmazdı. Biz, ben Cumhuriyet Halk Gençlik Kolu Başkanı olarak gittiğim zaman da bir dediğimizi iki etmezdi. Zaten gerçek dem- demokrasi oydu. Şimdi demokrasi yok. Sizden olanlar, bizden olanlar. Senin gençlerin, benim gençlerim, bana oy verenler, bana oy vermeyenler diye Türkiye ikiye bölünüyor. Laikliği savunarak Bismillah diyerek yolumuzda ilerleyeceğiz.
Yolumuz açık olsun, ışığınız bol olsun. Allah'ım sizi her zaman korusun.
Teşekkür ediyorum. Bana, bal verdi bana. Yar eser mi dedim, can yanarsa cana, küser mi dedim, çalındı yanı bana. Can dostum dostum, el verdi bana, el verdi bana. Can dostum dostum. Gül verdi bana. Can dostum dostum, gül verdi.
Öncelikle, öncelikle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Canım bu güzel noktasında sizlerle birlikte olmaktan çalışma arkadaşlarım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında tanıdığım, o günden bugüne dostluğumuzun devam ettiği Öz ailesinin bu güzel topraklarda konuğu olmaktan da çalışma arkadaşlarımla birlikte büyük mutluluk duydum. Öz ailesi, öz ailesi geçmiş yıllarda demokraside, barışta, özgürlükte çok tarihler yazmıştır. Öz ailesi inançlara saygılı laikliği hep savunmuştur. Ve benim de o dönemde tanıdığım, o dönemde Mahmut Şevket Paşa Mahalle Muhtarımız olan, şimdi Hakk'a yürüyen sevgili abim Dursun Öz'ü de rahmetle, saygıyla, hürmetle bir kez daha anıyorum. Ve istiyorum ki Öz ailesi, öz ailesi şöyle bir Bismillah desin, olayları toparlasın ve büyük mücadeleye öz ailesi hazır olsun. Öz ailesi ses verirse her şey biter. Öz ailesinin verdiği ses önemli bir sestir. Nerede Hüseyin abi? Geçmişte biliyorsun belediye başkanlıklarında nasıl bir mücadele verdiğimizi, Fahri Atabey'den, Adalet Partisi adayı Fahri Atabey'den belediye başkanlığını nasıl devraldığımızı biliyorsun. O günden bugüne otuz sene geçti, otuz beş sene geçti ama dostluğumuz her zaman kat kat yükseldi. Ben de öz ailesinin bir evladı olarak, öz ailesinde gençlerin bir abisi olarak dün sizi mahcup etmedim, bugün mahcup etmiyorum, yarın da inşallah mahcup etmeyeceğim.
Canım benim, canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Ve sizlerden ricam şu. Dursun Öz abimizin, rahmetli Dursun Öz abimizin verdiği bin dokuz yüz yetmiş üç yılında seksen yıl arasındaki mücadeleyi aynı şekilde vermenizi sizden rica ediyorum. Evinize geldik. Bu topraklarda bizi çok güzel bir şekilde ağırladınız. Beni de duygulandırdınız. Ama şunu unutmayın ki çıktığımız bu yolculukta ışığınız bol olsun. Allah'ım hepimizi korusun. Yolunuz açık olsun.
Kasap var başkanım şurada sağda. Şimdi başkanım, ekip başkanlığı
Çiftlikköy'ün güzelliğine hep inanıyorum. Uzun yıllar önce bin dokuz yüz seksen yedi yılında Çiftlikköy'üne gelmiştim. Çiftlikköy'ünde sizlerle konuşmuştum. O günden bugüne kadar milletvekili olarak Çiftlikköy'üne geldim. Belediye başkanı olarak Çiftlikköy'üne geldim. Her zaman bu güzel karşılamalarınızı, bu güzel dostluklarınızı gördüm. Hepinizden Allah'ım yüz bin defa razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çatalca ses verir. Çatalca ses verirse, Çiftlikköy ses verirse İstanbul en güzel şekilde ses verir. Bana üç kelimeyle Çiftlikköylü kim diye sorarsanız, Çiftlikköylüler yiğit insanlar, mert insanlar, güzel insanlarsınız ve sofranız da bereketli. Peki bana sorarsanız Çiftlikköy'de ne arıyorsun diye, Çiftlikköy'e arkadaşlarımla birlikte selam verip selamları almaya geldim. Bereketli sofraları kurmaya geldim. Büyüklerimin hayır duasını almaya geldim. Renkli halaylarda Türkiye, Türkiye diye inşallah coşmaya geldim. Çiftlikköylülerle de gönüllerde olmaya geldim. Umutlu bakışlarınızı görüyorum. Anacığım, ellerinden öpüyorum. Çocuklarım ve torunlarının da gözlerinden öpüyorum. Şunu içtenlikle bilmenizi istiyorum. Mustafa Sarıgül ve arkadaşlarının rütbe heyecanı yok. Bizim rütbe heyecanımız yok. Biz rütbemizi önce Allah'ın sayesinde, sonra da Çiftlikköylülerin sayesinde ben rütbemi otuz yaşında Türkiye'nin en genç milletvekili olarak aldım. Daha sonra belediye başkanlığı görevinde bulundum. Rütbe heyecanım yok ama Allah'ım biliyor, Çiftlikköy'e hizmet heyecanım var, Çatalca'ya hizmet heyecanım var.
Şunu bütün Çiftlikköy'deki analarımın, bacalarımın, kardeşlerimin, abilerimin, büyüklerimin bilmesini arzu ediyorum. Allah'ım insanları denemek için ya para verir ya da makam verir. Paranız çok olabilir, makamınız da çok yüksek olabilir ama Çiftlikköy'ün dostu olmazsanız, adam olmazsanız hiçbir işe yaramaz. Sevgili Çiftlikköylü dostlarım, kibirlenme olmadan, böbürlenme olmadan yolumuza devam edeceğiz. Hava atmak yok, caka satmak yok. El ele olacağız, omuz omuza olacağız, kol kola olacağız ve istiyorum ki Çiftlikköy'ün bu güzelliği her tarafta duyulsun. İstiyorum ki Çiftlikköy'de okula giden evlatlarımız mutlu olsun. İstiyorum ki biraz önce Çiftlikköy'e girerken bir abimiz benim kulağıma şunu söyledi. Dedi ki Sarıgül evladım, torunum işsiz. Bakın size ben bir şey söyleyeyim. Bir aile reisinin, bir annenin babanın, bir dedenin, bir anneannenin babaannenin torunu işsizse o evde mutsuzluk vardır. O evde huzur olması mümkün değildir. Çiftlikköy'de her evde tencere kaynıyor. Biliyorum ben o tencerede et kaynayan evlerin Allah daha çok etlerini kaynasın ama dert kaynayan bir ev varsa Sarıgül yarın inşallah dert kaynayan evde sizlerle birlikte olacak. Bu duygularla bütün çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma yapılmış. Onları baktım ve gördüm. Bütün caddelerde, bütün sokaklarda derman aranıyor, çare aranıyor. Şunu bilin ki çareyi bulacağız. Her şeyin, her şeyin bir çaresi vardır. Allah'ıma dua edelim. Allah'ım bize sağlık versin, huzur versin. Ondan sonra her şeyin çaresini buluruz. Ben çareyi Çiftlikköy'de gördüm. Ben çareyi Çiftlikköy'de esnafımızı dolaşırken gördüm. Sizlere çok güzel bir şekilde baktım ve o bakışlarınızdaki halisane duyguları gördüm. Allah'ım bu mutluluğumuzu bozmasın. Allah'ım bu güzelliğimizi bozmasın. Ve Allah'ıma şunun için dua ediyorum. Bu dostluğumuz devam edecekse, bu güzelliğimiz devam edecekse Rabbim bize güzel görevler versin. Ama o güzel görevlerde de inşallah ben Çiftlikköylü dostlarımızla her zaman beraber olacağım.
Bir sabahleyin sabah namazında ezan okunurken şuradan bir helikopter Çiftlikköy'e gelirse anlayın ki dedikleriniz inşallah ve inşallah olmuştur. Bu duygularla, bu duygularla bütün çalışma arkadaşlarımla birlikte hepinizi saygıyla, sevgiyle bir kez daha selamlıyorum. Buradan Karacaköy'e geçiyorum. Karacaköy'de Çiftlikköy'ün bütün güzelliklerini aktaracağım. Ne zaman, hangi zaman, hangi saatte Çiftlikköy'e geldiysem çok güzel bir ilgi gösterdiniz. Çok sevecen bir ilgi gösterdiniz. Ben ve arkadaşlarım Çiftlikköy'den büyük bir mutlulukla, büyük bir sevinçle, büyük bir heyecanla ayrılıyoruz. Hiçbir endişeniz olmasın. Allah'ımın bir olduğuna inandığım gibi Çiftlikköy'ün de gücüne inşallah ve inşallah inanıyorum. Çiftlikköy'de bu güzel ışığı arkadaşlarımla birlikte gördüm. Ben de size söz veriyorum. Umutlu bakışlarınızı boşa çıkarmayın. Evet, çok teşekkür ediyorum.
İstanbul sıra bizde, zamanı geldi işte. İyi günde kötü günde çare Sarıgül'le. İstanbul sıra bizde, zamanı geldi işte. İyi günde kötü günde çare Sarıgül'le. Zamanı geldi, zamanı geldi. İstanbul'da Sarıgül zamanı geldi. El ele verelim, birlik olalım. İstanbul'a en güzeli sunalım. Zamanı geldi, zamanı geldi. Mustafa Sarıgül zamanı geldi. El ele verelim, birlik olalım. İstanbul'a en güzeli sunalım. Kalplerimiz senin.
Sizlerle birlikte olmanın huzurunu, coşkusunu, mutluluğunu yaşıyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Sevgilerini, saygılarını sunuyor. Allah'a emanet olun.
Alanından el sallayan, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin ailenizle birlikte, komşularınızla, çoluğunuzla, çocuğunuzla, bizlerle birlikte mutlu, huzurlu, sağlıklı günler. Sevgilerini, saygılarını sunuyor Sayın Başkanımız Sarıgül. Sekiz. Sağ olun. Teşekkür ediyor Sayın Başkanım. Sağ olun. Tüm hanımefendilere sonsuz teşekkür ediyoruz.